Şekilde bir devrenin bir düğüm noktası gösterilmiş. Bu düğüm noktasına giren akımlar ve çıkan akımlar gösterilmiş. A ampermetresi kaç amperi gösterir diyor. Ayrıca bunu ben modelliyorum. üç araba, on araba, altı araba gelip gidiyor. İşte şu son yoldan kaç araba bu kavşaktan kaç araba girecek ya da çıkacak, gelecek ya da gidecek bir bakalım, inceleyelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir düğüm noktasına giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Yani I giren toplam eşittir I çıkan olacak. Şimdi buraya bakarsak, giren akımlara bakarsak, giren akımlar bir, üç giriyor, üç amper. on giriyor, başka çıkıyor çıkıyor, bu giriyor, yedi giriyor. Yani toplam kaç oldu sevgili öğrenciler? yirmi amper girdi. Peki çıkanlara bakalım. Çıkanlar altı çıkıyor, iki çıkıyor. altı artı iki artı bir de bu ampermetrenin ölçtüğü değer var. Bilmiyoruz. Oraya da soru işareti koyalım. Burası sekiz amper artı soru işareti. O zaman demek ki soru işareti yerine kaç gelecek? on iki amper gelecek. Yani ampermetre kaç gösterecekmiş? on iki ampermetre. Şimdi gelelim bu soruyu bu sefer de arabalarla. Burada böyle bir kavşağımız var. Bu kavşağa gelen arabaların toplamı çıkan arabaların toplamına eşit olacak. Gelen araba eşittir çıkan araba diyorum. Gelen araba üç araba buradan geliyor. Bunu yazdık. üç artı gelen on araba geliyor. on arabayı da yazdık. Artı gelen yedi arabayı da yazdık. Eşit olmalı. Çıkan altı araba, çıkan iki araba artı bir de burada bir yol var. O yoldan da ne olmalı? Şurası yirmi araba, burası sekiz araba artı bir şey olmalı. Demek ki kaç tane? on iki araba buradan çıkış yapmış. Aynı elektrik devresini bir kavşağa benzettik. Şimdi geliyorum. Bu sefer de şekilde I akımı geliyor. Hiç kollara ayrılmıyor. Yani hepsi seri.
V dört bölü V iki, I bir bölü I üç akımları oranını soruyorum. Bir kez hiç kollara ayrılmadığı için şura bir olacak. Neden? Burada I, burada I, burada I, burada I akımı olacak ve yoluna devam edecek. Hiç kollara ayrılmadı. Akımlar oranı bir. Peki voltlara bakalım. V'dan buluyorduk. V eşittir I çarpı R. O zaman şurası ne olacak? I çarpı R. Burası V bir. Burası I çarpı iki R. Burası I çarpı üç R. Burası I çarpı yirmi R. Peki bizden istenen ne? V dördün V ikiye oranı. V dördü bulduk. Kaç? I çarpı yirmi R bölü V ikide I çarpı iki R oranlarsa kaç oldu? on oldu. Diyorum ki şöyle bir şey yapabilir miyiz? I çarpı R'ye V diyelim. Yani şuraya V diyelim. iki I R'ye iki V. Buraya iki V. üç I R'ye üç V. üç V. yirmi I R'ye de buranın voltuna da yirmi V diyelim. O zaman bizden istenen V dört yirmi volttu. yirmi volt bölü aynı şekilde getirip diyorum ki sevgili öğrenciler bölü şurası da V iki idi. V ikiye de kaç yazıyorum? iki V yazıyorum. Buradan kaç çıktı? on çıktı. Ayrıca ben şunu bulmak istiyorum. Diyorum ki A ile B arası potansiyel fark. A ile C, A ile D, A ile E'yi bulalım. Bakın A ile B arasındaki potansiyel fark V. A ile C arasındaki potansiyel fark bir volt burası, iki volt da burası, üç V. A ile D arası diye dersek V artı iki V artı üç V topluyorum, kaç oldu? altı V oldu. Yani seri olduğu için topladık. A ile E arası da V artı iki V artı üç V artı yirmi V. Buradan da yirmi altı V oldu. Getirip şuraya tekrar voltlarımı bir yazmak istiyorum. V, iki V, üç V, yirmi V. Bakın A ile V arası bunu V bulduk. A ile C arası burası üç V. A ile D arası buranın toplamı bir, iki, üç, altı V. A ile E'nin potansiyel farkı ta bu noktayla burası, o da kaç olacak? yirmi altı V olacak.
Geliyorum üçüncü şeklimize. I bir akımının I iki akımına oranı kaçtır diye soruyorum. Şuraya sevgili öğrenciler A dersem, buraya da B dersem öncelikle şunu görelim. Bu direncin bir ucu A'da, bununki A'da, bununki A'da, A'da, A'da. Bunun bir diğer ucu B'de, bunun B'de, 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 B'de. Yani bir uçları A'da, bir uçları B'de. A B arasındalar. A B arasına bir pil bağladığımızı düşünelim. Potansiyel farkı V olsun. O zaman burasının potansiyel farkı V ise buraya bir direnç bağlasak burada V olacak. Buraya bir direnç bağlasak V olacak. Bir direnç bağlasak V olacak. Yani V, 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 V olacak. Kısaca şuraya bir not yazalım. Paralel devrede potansiyel farkı eşittir. Yani şuralar eşit diyoruz. O zaman I'larla R'lerin çarpımı da eşit olmalı. Yani çok dirençten az, az dirençten çok akım geçecek, çarpımları eşit olacak. Bu soruyu çözmek için şöyle yapalım sevgili öğrenciler. Bunların ekoklarını bulalım bu sayıların. yirminin, onun, dördün, ikinin, birin ortak katlarının en küçüğü kaç olur? yirmi olur. yirmi de eşitlersen bakın. yirmi buradan geçen akıma i dersen bir kere yirmi, yirmi. O zaman buradan iki i geçer. iki kere on, yirmi. Buradan beş i geçer. beş kere dört, yirmi. Buradan ikiden on i geçer. yirmi çarpımları. Buradan da yirmi i geçer. R'den yirmi i geçiyor. yirmi R'den i geçiyor. bir kere yirmi, yirmi. yirmi kere bir, yirmi. Peki şu düğüm noktasına gelen akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşit olacaktı. Çıkan akımlara bakalım. yirmi. on da burası otuz. beş de bura otuz beş. iki de bura otuz yedi. bir de bura otuz sekiz. Demek ki ana koldan gelen akım otuz sekiz i. Ana koldan çıkan akım otuz sekiz i. Bizden istenen I bir bölü I iki oranı. I bir otuz sekiz i. I ikiye bakalım. O ne kadarmış? Yani şuradan geçen akım. O da iki i. Getirip iki i yazıyorum. Taraf tarafa bölünce oran kaç çıktı? on dokuz çıktı.